Allah Nebisi'nin mescidine yüz sürmüş, alın sürmüş, el sürmüş, diz sürmüş bir sahabi. Resulullah oradayken Allah Nebisi'yle beraber camide amin demiş. Bir yürekli mümin, bir sadık. Ama bir gün ölüm haline geldiğinde, ölüm yatağına yattığında bütün güzel hallerine rağmen bir türlü kelime-i şehadet getirtemiyorlar. Bütün uğraşlarına rağmen Hazreti Alkama radıyallahu an Hazreti Peygamberle camiye gelmiş, Allah'ın Nebisiyle beraber secde etmiş, caminin bir ferdi haline gelmiş, bir sütun gibi caminin bir parçası halinde olan Alkama ölmek üzereyken bir türlü La ilahe illallah Muhammedur Resulullah veya eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü veya Muhammeden Resulullah diyemiyor Hazreti Alkama bir türlü. Allah Nebisi aleyhissalatü vesselam her sahabeyle ilgileniyordu. Hastasıyla iyisiyle, borçlusuyla yolcusuyla. Allah Nebisi bir baba gibiydi. Eğer cemaatte bir dargın varsa barıştırırdı. Bir borçlu varsa borcunu ödetirdi. Bir hasta varsa ziyarete giderdi. Görünmeyen biri varsa bu adam nerede derdi? Niye görünmüyor bu adam? Bir sorun, bir derdi mi var? Alkama hakkında bilgi gelince Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam üzülür, gamlanır. Niye Alka kelime-i şehadet getiremiyor? Bilmiyoruz ya Resulallah diyecek sahabi. Alkama bir türlü kelime-i şehadet getiremiyor. Hazreti Peygamber <coughs> sahabeden bir zatın bu halinden dolayı üzülecek, müteessir olacak. Sonra dönecek ve sahabe-i kirama diyecek ki, Alkama'nın kimi var? Benim için bir araştırın bakalım. Alkama'nın kimi vardır? Bakacaklar, diyecekler ki, ya Resulallah, Alkama'nın hanımı vardır, onu getirsek mi? Getirin diyecek Resulullah. Biraz sonra mütevazi bir hanımefendi gelecek. Yani bildiğimiz Medineli kadınlardan biri. Gelecek Resulullah'ın yanına, Allah Nebisi soracak Alkama'nın gece halini, gündüz halini, ibadetini soracak, taatini soracak, Allah'a yakınlığını soracak, evinde nasıldı diyecek. Camide biliyorum ama evde nasıldı? Camideki haliyle evdeki hali aynı mıdır diye Hazreti Alkama'yı soracak. Sahabe diyecek ki ya Resulallah, hanımı diyecek ki ey Allah'ın Resulü, yanınızda nasılsa evde de aynıydı. İbadetindeydi, taatındaydı, iyilik severdi, merhametliydi. İnsanlara iyi davranırdı. Onun hiçbir kötülüğünü görmedik ya Resulallah.
Allah Nebisi Aleyhisselatü Vesselam kadını göndermeden önce son bir soru daha soracak. Alkama'nın kimi var dünyada? Senden başka, evlatlarından başka bir akrabası var mı acaba? Diyecek ki ya Resulallah, bir anası var. Bir annesi var. Annesi nerede diye sorunca diyecek ki Medine'nin dış çıkışında bir evde yaşıyor tek başına. Aslında bu sözü duyduğunda Resulullah meseleyi çözmüştür. Allah'ın Resulü meseleyi çok iyi anlamıştır. Gönderince hanımını arkasından sahabiye haber gönderecek. Alkama'nın bir annesi varmış, yaşlı bir annesi varmış. Bana Alkama'nın annesini bulun ve getirin diyecek. Gelebiliyorsa gelsin, gelemiyorsa biz gidelim, konuşalım, sohbet edelim Alkama'nın anasıyla. Biraz sonra gelecek iki büklüm bir ihtiyar, sopasına dayanmış, ruku edercesine yürümüş bir kadın, yılların yaşlılığı yüzüne, alnına, gözüne, vücuduna sinmiş bir ihtiyar. Biraz sonra Resulullah'ın yanına gelecek. Alkama'nın anası olduğu ifade edilen kadın. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam konuşacak, Alkama'nın annesiyle sohbet edecek. Otur diyecek, konuş diyecek. Biraz hal hatır sorduktan sonra diyecek ki sen Alkama'nın annesi misin? Kadın evet diyecek, ben onun anasıyım. Alkama ile aran nasıl diyecek Resulullah. Aranız nasıl, iyi misiniz Alkama ile? Annesi diyecek ki onu bırak Allah'ın Resulü. Niye onu bırakalım? Neyin var Alkama'nın? Seni üzen bir tarafın var diye sorduğunda diyecek ki kadın, benim oğlum iyi bir çocuktur. Efendi bir çocuktu. Hakkımı hukukumu bilirdi. Beni sorardı. Yaramı sarardı. Derdimi çözerdi. İhtiyacımı giderirdi. Benimle ilgilenirdi. İyi bir çocuktu. Çünkü onu helal sütle besledim. Seni sever, Allah'ı sever. Camiden ayrılmaz. Ama ne zaman ki evlendi, Alkama beni unutur oldu. Beni terk eder oldu. Ben Alkama'yı görmez oldum. Bana gelmez oldu. Bana uğramaz oldu. Allah'ın Resulü anlıyordu. Getirilemeyen kelime-i şehadetin buna bağlı olduğunu, Alkama'nın annesinden dolayı kelime-i şehadeti getiremeyeceğini, getiremediğini anlıyordu Resulullah. Ve bütün o Resulullah merhametiyle, baba şefkatiyle, sahabeye olan bütün ilgisiyle dönecek. Annesine diyecek ki anne, kadın, ihtiyar, Alkama ölüm üzerindedir. Son nefesini vermek üzere ama bir türlü senin oğlun kelime-i şehadet getiremiyor.
Alkama eğer bu dünyada bu halde giderse ahiret aleminde zorlanacak, sıkıntı yaşayacak. Alkama'nın anası, Alkama'ya merhamet et, kelime-i şehadet getirmesi için hakkını helal et. Kadın dönecek, diyecek ki Allah'ın Resulü, senin emrin başım üzerindedir ama dilde affetsem de gönülden affetmem. Çünkü o beni üzmüştür. Hanımı hatırına beni uzaklaştırmıştır. Allah Nebisi aleyhissalatü vesselam ısrar etse de ki Resulullah bu konularda ısrarı ölçülü tutardı. Çünkü Resulullah'ın ısrarına rağmen hayır diyen bir insan büyük sıkıntı yaşardı. O bir peygamberdi. Bir peygamber bir şeyde ısrar ederse o peygamberin ısrarının gereğini yerine getirmek gerekmektedir. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Nebiler Nebisi kadının gitmesine müsaade edecek. Kadın gidecek, Alkama'nın annesi. Biraz sonra Alkama'nın annesi evine varınca Resulullah aleyhissalatü vesselam haber göndertecek. Alkama'nın annesi için haber göndertecek. Ama şöyle bir yöntem takip edecek Resulullah. Onun merhamet duygularını, onun af duygularını galeyana getirmek için, tetiklemek için Resulullah diyecek ki Alkama'nın evine gidiniz. Annesinin evine gidiniz. Annesine deyin ki Hazreti Peygamber senden odun istiyor, senden çalı çırpı istiyor. Çalı çırpı ne yapacak diye sorarsa şayet Alkama'nın annesi deyin ki Hazreti Peygamber odun toplayacak ve odunları Medine'nin ortasına yığacak ve orada bir ateş yakacak ve o ateşte Hazreti Alkama'yı yakacak. Allah Nebisi Aleyhissalatü Vesselam'ın böyle bir şey yapma ihtimali olmamasına rağmen aslında şunu söylemek istiyordu Resulullah. Böyle bir hal yaşayan insanın, annesinin rızasını alamayan bir insanı eğer dünyalık bir cezası olmuş olsaydı bu kadar ağır bir ceza olurdu. Bu kadar ağır bir müeyyide olurdu. Alkama yakacak. Gidin onu söyleyin. Allah Nebisi'nin bir gayesi var. Kadını harekete geçirmek. Kadının merhamet duygularını tetiklemek. Hakikaten sahabe-i kiram gidip kadına odun ver, çalı çırpı ver. Ne yapacaksınız çalı çırpıyı dediğinde Hazreti Peygamber Medine'de bir ateş yakacak ve o ateşte Alkama'nın anası hakkını helal etmediği için Alkama kelime-i şehadet getiremiyor. Hazreti Peygamber onun kelime-i şehadet getirememesinin karşılığında onun yanmasına müsaade edecek.
Bunu duyunca bütün dargınlığına, bütün gönül kırıklığına rağmen anne dönecek. Ben evladımın yanmasına rıza gösteremem. Halbuki ahiret azabı daha şiddetli. İnsan öyledir işte, ufak bir şeyden dolayı ben evladımı feda edemem. Ama evladına hiç Allah'ı öğretmedin. Bugün için söylüyorum. Hiç peygamberi öğretmedin. Hiç Allah'ı sevmeyi öğretmedin. Dinini öğretmedin. Onu yakmıyor musun böylece? Evladının ayağına taş değse canın çıkıyor haklı olarak. Yüreğin dağlanıyor. Annesin. Ama Allah'ı bilmedi, peygamberini bilmedi. Yanlışın peşinden gitti. Ve sen onu hiç ikaz etmedin. Ona hiç helal yemek yedirmedin. Büyük paralar kazanıp haramdan kazananlara söylüyorum. O paraları çocuklarınıza nasıl yediriyorsunuz? Nasıl o lokmaları çocuklarınıza haram olan, alın terinden kaynaklanmayan başkasının hakkını, rüşvetini, suistimalini nasıl çocuklarınıza yediriyorsunuz? Sormaz mı Allah bunu? Alkama'nın anası durur. Hazreti Alkama'nın annesi Resulullah'ın arzu ettiği kıvama gelecek. Affetmediği evladını affedecek. Elini kaldıracak. Allah şahidim olsun ki şu anda ölüm yatağındaki çocuğuma bütün haklarımı helal ediyorum. Sahabe-i kiram bunu duyunca o kadar sevinecek, ferahlayacak. Resulullah'ın yanına koşacaklar. Allah'ın peygamberi, Alkama'nın anası evladını affetti. Hakkını helal ettiğini söyledi ya Resulallah. Bunu duyunca Allah Nebisi'nin o mübarek yüzü parlayacak, sevinecek, ferahlayacak, dönecek ve Resulullah Alkama'nın evine gidin bakalım ne alemdedir diyecek. Sahabe-i kiramdan iki Müslüman hızlanacak, Alkama'nın evine doğru koşacaklar. Daha kapıya gelir gelmez içeriden Hazreti Alkama'nın sesini duyacaklar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve resulü. Şehadet ederim ki Allah bir, şehadet ederim ki Muhammed onun Resuludur dediğini duyacaklar. Anında perdeler kalkacak, dildeki bütün düğümler çözülecek. Alkama'nın anası kelime-i şehadet Alkama kelime-i şehadet getirecek anasının affı üzerine.
Cennetin kapısıdır anneler. Cennetin kapısını açacaktır. Onun için öyle diyordu Resulullah'a. İbni Mesud soruyordu. Ey Allah'ın Resulü, Allah'a en sevgili amel nedir söyler misin? Yani Allah'ın en çok kabul edeceği iş nedir ya Nebi, bana söyle diyordu. Allah Nebisi diyordu ki iki şeydir İbni Ümmü Abd, İbni Mesud, iki şey Allah çok sever. Birincisi vaktinde kılınan namaz, ikincisi anneye yapılan iyilik. Annene iyilik yap, annene bir torba para ver diyelim. Bunu karşılık görmek için yapma elbet ama söylüyorum, annene bir torba para ver. Eğer kısa bir süre içinde fazlasıyla bana dönmez, sana dönmezse hoca sen hiçbir şey bilmiyorsun deyin bana. Allah cömerttir, senden daha cömerttir. Senin iyiliğini fazlasıyla karşılayacak. Fazlası gelsin diye yapma belki ama karşılık böyle olacaktır. Onun için annesini sırtındaki küfeye koyup tavaf edip de şöyle haykıran birini gördü Halife Ömer. Adam anasını sırtına almış, küfeye koymuş. Taşıyor onu hamal gibi. Taşırken bir taraftan da şöyle diyor adam. Ben anamın hamalıyım, ben anamın hamalıyım diyor. Hazreti Ömer'in gözleri doldu, dolu dolu oldu. Bir an öyle dedi, keşke dedim, keşke dedi, benim anam da sağ olsaydı, ben de bu adam gibi anamı sırtıma koysaydım. Keşke Kabe'yi tavaf etseydim anamla beraber. Keşke deseydim Ömer anasının hamalıdır, anasının hamalı. Koca halife öyle diyor. Makamı halife olmuş, cumhur reisi olmuş, başbakan olmuş, genelkurmay başkanı olmuş, halife olmuş, trilyoner olmuş, ordular yöneten komutan olmuş. Annesinin yanında çocuktur o. Anasının hamalıdır işte. İşte bu kadar büyüktür anne sevgisi ve annenin yanındaki kulun değeri. Onun için anne illaki anne.